Herkese merhaba arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Yunus Yılmaz. Bugün fonksiyonlarda bileşke fonksiyonları işleyeceğim. Videoyu beğenip yorum atıp beni takip ederseniz beni memnun edersiniz. Şimdi arkadaşlar, bileşke fonksiyonlarda A'dan B'ye ve B'den C'ye bir fonksiyon tanımlanmış olsun. Buranın mantığı şu ortadaki B'yi kaldırıp A'dan C'ye bir fonksiyon elde etmedir. Mesela şu şekilde bir örnek vereyim. Mesela A, B, C şeklinde olsun. bir, iki, üç diyelim. A, B, C olsun. dört, beş, altıya gitsin. Şimdi buradan ben biri şurayı F diye tanımladım. Burayı da G olarak tanımladım. F bir neye gitmiş oldu? B'ye gitmiş oldu. Sonra F iki A'ya gitmiş oldu. F üç de C'ye gitmiş oldu. Daha sonra buradan A'yı dörtte, yani G A dörde eşit, G B altıya eşit, G C de beşe eşit olmuş oldu. Şimdi bunu yazarken sağdan sola şeklinde yazacağız. Yani gof x şeklinde olacaktır. Şimdi burada ne demek istiyorum? Mesela gof f x şeklinde yazılacağı için ha, şunu da belirtmekte fayda var. Gof'u arkadaşlar şunu çekirdek gibi kırdığımızı düşünün. Fx şeklinde. Buradaki fx fonksiyonunu getirip g'nin içine yazıyorum. Şimdi buradaki mantıkta da diyelim ki mesela G F bir şöyle yazarsam, G F bir şeklinde yazarsam F bir kaça gitmiş? B'ye gitmiş. G B. G B niye gitmiş oldu arkadaşlar? altıya gitmiş oldu. G beş kaplumbağa misali. Sonra şuraya yazsam G F iki olsun mesela. G F iki. F iki kaça gitmiş? A'ya gitmiş.
G A kaça gitmiş oldu? dörde gitmiş oldu. Bakın direkt ben ne yapmış oldum? Şuradaki B'yi kaldırdım. A B'den B de C'den olmak üzere bu F, bu da G. Ben bu B'leri kaldırdım ortadan. F ne olmuş oldu? Yani G O F fonksiyonu direkt A'dan C'ye olarak tanımlanmış oldu. Bir de şunu vereyim ben. Bir fonksiyonla bir fonksiyonun tersini işleme sokarsam birim fonksiyon gelir arkadaşlar. Nasıl? Mesela bir fx fonksiyonu alayım. Fx fonksiyonu olsun iki x artı üç şeklinde alayım. Benden f bileşke fx'in tersini istesin. Bakın ben hiçbir şey bilmeden bunun sonucu x'tir diye biliyorum. Eğer bunun sonucu x gelmezse yanlış yapmışımdır. Nasıl? Şimdi fx iki x artı üç. Ben f'in tersini x olarak tersini alırsam ne olacak? X'i yalnız bırakmam gerekiyordu. Şöyle yapayım yine. Fx yerine y yazdım. Y eşittir iki x artı üç. üçü karşı tarafa attım. Y eksi üç eşittir iki x. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman x eşittir y eksi üç bölü iki şeklinde geldi. Bu da f'in tersinde x, f'in tersinde x, x eksi üç bölü iki olarak karşıma çıktı. F of tersinde x demek, f bileşke f'in tersinde x demek. Burada bana söylenilen f'in tersini f fonksiyonda yaz anlamına geliyor. Ben o zaman f'in tersini f fonksiyonda yazarsam iki çarpı şöyle bileşke fx'te şunu bir düzenleyeyim. F, f'in tersinde x. iki çarpı f'in tersini ne bulduk? X eksi üç bölü iki. Yanında ne var? Artı üç olarak buldum. Bakın dikkat ederseniz ikiler gitti. Eksi üç ile artı üç gitti. F'in, f bileşke f'in tersi x neye eşit oldu? X'e eşit oldu. Yani bir fonksiyonla bir fonksiyonun tersini işleme sokarsanız direkt size bileşke fonksiyonun sonucu x olarak, yani birim fonksiyon olarak gelecektir. Şimdi soru doksan dörtten devam edelim.
Burada fx'i üç x artı bir, gx'i de x artı dört olarak vermiş. Burada ne demiş? F G bir şeklinde. Artı sonra G F üç şeklinde artı sonra G bileşke G eksi bir şeklinde yazılıyor. Buradan G bir, yani şurada x gördüğüm yere bir yazarsam G bir ne gelecek? X artı dörtte G bir eşittir beş olarak gelecek. Ben buraya G bir gördüğüm yere beş yazarsam benden F beş istiyormuş. Artı sonra F üç, X gördüğüm yere kaç yazmam lazım? üç yazmam lazım. üç yazınca dokuz, bir daha on. Ne istiyormuş yani? G onu istiyormuş arkadaşlar. G eksi bir. G'de eksi bir yazdım. Eksi bir yazınca üç oldu. Yani neyi istiyormuş? G üçü istiyormuş. Şimdi ben buradan F beşi bulacağım. F beşi bulmak için X gördüğüm yere beş yazdım. beş yazınca on altı olarak geldi. Artı G on on dört olarak geldi. Artı G üç ne olarak geldi? yedi olarak geldi. Burayı toplarsam otuz yedi olarak sonucum karşıma geliyor. Sonra soru doksan beşte burada bakın F sıfır kaça gitmiş? bire. F eksi bir ikiye gitmiş. Bunu bir önce liste yöntemiyle ben bir yazayım. F sıfır eşittir bir. Sonra F eksi bir eşittir iki. F bir de F bir de eksi bir olarak karşıma geldi. Sonra bir de G birin kaça gittiğine bakayım. G bir dörde gitmiş. G iki üçe gitmiş. G eksi bir de sıfıra gitmiş. Burada şurayı yaparsam G F eksi bir artı F G eksi bir artı F F bir şeklinde geldi. Eksi bir kaça gitmiş? ikiye gitmiş. F eksi bir. O zaman burası ne olacak? G iki artı G eksi bir. G eksi bir kaça gitmiş? sıfıra. F sıfır oldu. Artı F bir. F bir kaça gitmiş? Eksi bire gitmiş. F eksi bir olarak geldi. Şimdi G iki kaçmış? G iki arkadaşlar üçe eşitmiş. G ikiyi üç buldum. Artı F sıfır. F sıfırı kaç buldum? bir. Artı F eksi biri kaç buldum? iki olarak buldum. Sonra bunları toplarsam altı olarak sonucuma ulaşmış olurum. Şimdi Bana fx'i x kare artı iki, gx'i de x eksi bir olarak vermiş. Buradan f, g, x'i bulmaya çalışacağım. X eksi biri götürüp x kare artı iki de yerine yazmam lazım. Yani f fonksiyonunda. X gördüğüm yere x eksi bir yazarsam x eksi birin karesi artı iki olarak gelir. Buradan x kare eksi x eksi biri açarsam eşittir dedim. X kare eksi iki x artı bir artı iki daha x kare eksi iki x artı üç olarak bulurum sonucumu. Burada da g'nin içine fx fonksiyonunu yaz demiş. Yani g fx istemiş benden. Fx'i götürüp burada yerine yazıyorum. X gördüğüm yere x artı iki yazarsam şey x kare artı iki. X kare artı iki eksi bir oldu. Buradan da g f x eşittir x kare artı bir olarak karşıma gelir. Sonra buradan g gx'e bakacağım. Onu da şuraya çözeyim. G gx olarak. Gx'i ne olarak vermişti bana? X eksi bir. X eksi biri kendisinin içinde x gördüğüm yere yine x eksi bir yazacağım. Eşittir. X gördüğüm yere x eksi bir yazdım. Yanında ne var? Eksi bir. Yani buradan g bileşke gx neye eşit olmuş oldu? X eksi ikiye. Sonra f of x var. F f x şeklinde gelir. Fx'i ne olarak vermiş bana? X kare artı iki. O zaman x gördüğüm yere x kare artı iki yazacağım. Karesi artı iki olarak geldi. Buradan da bunu tam kare açılımı yaparsam birincinin karesi x üzeri dört, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dört x kare artı ikincinin karesi dört artı ikiden. Buradan da sonuç x üzeri dört artı dört x kare artı altı olarak bulmuş olurum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar pozitif tam sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu için demiş. F of x eşittir fx artı altı x eşitliği sağlanmaktadır. F iki altı olduğuna göre f eksi iki kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar buradaki ifadem benim doğrusal bir fonksiyon. Yani fx'im eşittir mx artı n şeklinde bir ifadedir. Ben şurada f of x'i bulmak için içine yazarsam yani eşittir m çarpı mx artı n artı n şeklinde gelecektir. Buradan m kare x artı mn artı n şeklinde bir ifade gelmiş oldu. Buraya ax artı b şeklinde de ifade yazabilirdim.
Daha sonra bir de fx eşittir mx artı n artı yanında ne var? altı x şeklinde bir ifade geldi. Şimdi bu iki ifade birbirine eşitmiş. Yani m kare x artı mn artı n eşit olmalı mx artı n altı artı x şeklinde gelir karşıma. Daha sonra buradan x'leri ben bir paranteze alırsam x parantezinde m artı altı şeklinde gelecektir. Buradaki n'ler de birbirini götürecekler. Eşit oldu. M kare x artı m n şeklinde geldi. Bakın x'in katsayıları birbirine eşit olduğu için m kare eşit olmalı m artı altıya. Buradan m çarpı n, bakın burada sabit bir ifade yok. Buranın sonucunun ben sıfır olduğunu söyleyebilirim. Ya burada m sıfır ya da n sıfır, ama m sıfır olursa doğrusal bir fonksiyon olmaz. Yine şuradan bakalım. Bunu şöyle yazarsam şu kısmı çözeyim. M kare eşittir m artı altı. Bunu bu tarafa gönderdim. M kare eksi m eksi altı eşittir sıfırdan. Burada çarpanlarını ayıracağım. Eksi üçe iki m, m şeklinde. M buradan arkadaşlar şöyle bir yazayım yine. M eksi üç çarpı m artı iki eşittir sıfır. M buradan bir üç gelecektir. M buradan bir de eksi iki gelecek. Şimdi diyeceksiniz ki hangisi? Bu tür ifadelerde arkadaşlar bu çıktığı zaman direkt tanım kümesine bakarsanız pozitif tam sayılar kümesinde tanımlı. Pozitif tam sayılar kümesinde tanımlıysa m'in ne olması lazım? üç olması lazım. M üç olduğu için ben direkt yerine yazarsam şurası m çarpı n eşittir sıfırdı. N buradan ne gelmek zorunda? sıfır gelmek zorunda. M gördüğüm yere üç yazarsam fx fonksiyonum m gördüğüm yere üç yazıyorum. üç x oldu. Çünkü biz fx'i mx artı n türünde şey yapmıştık. Ee, karşımıza çıkmıştı. Daha doğrusu buradan n'i sıfır olarak almayalım da şuradaki eşitliği kullanmam gerekti. Ona göre yazmıştım soruyu. üç x artı n olarak karşıma geldi. f ikinin ne olduğunu söylemiş bana? altı olduğunu söylemiş. f iki eşittir üç çarpı iki artı n'den f iki eşittir altı artı n. f ikiyi bana kaç olarak vermişti? altı olarak. altı eşittir altı artı n'den n yine ne geldi? sıfır geldi. Yani o zaman benim fx fonksiyonum n'de sıfır olduğu için fx eşittir üç x olarak karşıma geliyor arkadaşlar.
Fx üç x'e eşitse f eksi iki istemişti. F eksi iki eşittir üç çarpı ikiden şey üç çarpı eksi ikiden eksi altı olarak sonucuma ulaşırım. Şimdi bu şekilde bir ifade vermiş bana. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için fx çift fonksiyonmuş, g de tek fonksiyonmuş. Bu tür sorularda arkadaşlar kalıp olan fonksiyonlardan gitmemiz bizim yararımıza olacak. Mesela nedir? Fx çift fonksiyon. En bilindik çift fonksiyon x karedir. X kare neydi? Çift fonksiyondu. Şöyle kısaca grafiğini de hatırlatayım. Y eksenine paraleldi. Bu x karenin grafiği olmuş oldu. Bir de g tek fonksiyondur. G'ye de x küp dersem eğer şöyle bunun grafiği neydi? Tam şu orijinden geçecek. Ben biraz yamuk çizdim. Bu x küpün grafiği de orijine göre simetrik de bu da tek fonksiyon olarak almış. Buradan bunları şurada kullanarak hangileri tek hangileri çift bulmaya çalışacağım. Şimdi f fx şeklinde demiş. Zaten bu çift olduğu için f fx olduğundan dolayı yani x gördüğüm yere x kare yazacağım. X karenin karesi şeklinde oldu. Üssün üstünden çarpılınca sonuç ne gelecek? X üzeri dört. Yani o zaman birincisi neymiş arkadaşlar? Çift. Sonra geldim buraya f gx şeklinde bir ifade vermiş. O zaman ben bunu f gx şeklinde yazarsam gx'i götürüp x karenin yerine yazacağım. Yani x gördüğüm yere x küp yazdım. X küpün karesi. Buradan ne gelecek? X üzeri altı gelecek arkadaşlar. Bu ne olmuş oldu? X üzeri altı olduğu için üssü. Bu da çift olarak geldi. Sonra gofx'e bakıyorum. G fx şeklinde yazılacak. Benim g fonksiyonu neydi? X küptü. Ne yazmam lazım? X üzeri fx gördüğüm yere x kare yazmam lazım. Üzeri üç. Bu da ne geldi? X üzeri altı. Üçüncü de neymiş arkadaşlar? Çift fonksiyon olarak karşıma geliyor. Sonra fx'in küpü demiş. Burada ufak bir şey belki karıştırılabiliyor. Ben şunu şurada söyleyeyim. Mesela f küp x demek arkadaşlar fx'in küpü anlamına gelir. Sakın bununla gidip de fx küp demek f küp x şeklinde algılamayın. Bu buna eşit değil. F küp x f'in üçüncü kuvveti anlamında gelmiş oluyor. Şurayı sileyim.
Şimdi fx, fx'in küpünü aldığım zaman ne olacak? Fx neydi? X kareydi. X karenin küpü çarpı gx neydi? X küp. X küpün, şunu da üç yapalım bu defa. Bu da üç olsun ki bu da bir tek çıksın. Heh. Gx'in küpü şeklinde oldu. Buradan x üzeri altı çarpı şuradan x üzeri dokuz gelecek. Tabanlar eşit üstleri topladım. X üzeri on beş olarak geldi. Dördüncü fonksiyon neymiş? Bu da tek fonksiyon olarak karşıma geliyor arkadaşlar. Burada da son olarak şöyle bir ifade var. Bu ne demektir? G bileşke şöyle yazacağım yani G, G, F, X şeklinde olacaktır. G'de X gördüğüm yere fx yazacağım. G fonksiyonum neydi? X küp. X kareyi bunun içine yazarsam ne gelecek burası arkadaşlar? X üzeri altı gelecek. G x üzeri altıyı bulmam lazım. G neydi? X küptü. X küpün yani x üzeri altının üçüncü kuvveti. Buradan da ne gelecek? X üzeri on sekiz. Beşinci fonksiyonum ne olmuş oldu? Çift olmuş oldu. Çift, birincisi çift, ikincisi çift, üçüncüsü çift, dördüncüsü tek, beşincisi de çift olarak karşıma geldi. Son olarak arkadaşlar fonksiyon sorusunda doksan dokuzuncu soruda şöyle bir ifade var. Fonksiyon uygulamalarını arkadaşlar polinomlar vesaire anlatıldıktan sonra anlatacağım fonksiyon uygulamalarında. Buradan sonraki konumuz da polinomlar olacak. Onu da belirteyim. Şimdi burada demiş ki bana arkadaşlar f g üç şeklinde. F G üçü bulacağım. Artı bir de G F biri bulacağım. Şimdi bu G fonksiyonu G üç kaça gitmiş? G üç bir ifadenin kökü. Yani şu nokta nedir o zaman? üçe sıfır noktası. Yani buradan G üç eşittir sıfır olarak almam gerek. G üç o zaman sıfırsa benden F sıfır istemiş. Artı F bire bakıyorum. F bir kaça gitmiş? Burada bakınca Yine o da bire sıfır. Yani bu da f bir eşittir sıfır demek. Şu kısım sıfıra eşit oluyormuş. G sıfır istemiş benden. Şimdi f sıfır. F sıfır nerede? Y eksende nerede karşılık buluyor? Eksi üçte. O zaman f sıfır eksi üçmüş. Artı G sıfıra baktım. G sıfır Y'de nerede karşılık buluyor? dörtte. Eksi üç artı dörtten sonucum bir olarak gelir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.